Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars hesabı açtım. Tabi gerçek değil, böyle çakma Brawl Stars'ta. Evet, bu çakma Brawl Stars'ta hesap açtım ve şu an sizlerle birlikte bugün kupa kasacağız. Sizlerle siz videodan başka bir kupa kasmayacağım bu hesapta. Anca sizin kupa, anca kupa kasacağız. Arkadaşlar, biz burada hile yapmayacağız. Yani ne video izleyeceğiz ne bedava kutu açacağız. Hiçbir şey yapmayacağız. Sadece kendi emeğimizden saat yapacağız. Bir de arkadaşlar, siz görevler verirsiniz. Siz görevler verin. Ben de yapayım. Siz görevler verin ki ben de görevler yapayım da. Ben 20.000 kupa değilim ki abi. Global, lokal, kulüp. Ne oluyor ya? Total Tropes. Neyse. Arkadaşlar, ilk önce bu oyunda kupa kasacağız. Sonra siz görevleri vereceksiniz. Ben o görevleri yapacağım. Böyle işte bitti gidecek oyun. Yani bu oyunu bitirmeye çalışacağız. Amacımız bu. Videonu 15 dakikada yapacağım. 15 dakikada tutmaya çalışacağım videonu. Taş bölüm gelmedi çünkü çekmek aklımıza gelmedi. 116 kupa kastım ya da 1000 kupa kasayım ya. 1000 kupa kasar mıyız? Ya da 500 yapayım. 500, 500 hadi. 500, 500, 500, 500, 500. Burada kupa kasmak çok kolay zaten ama karakterlerden çıkarıp ise maxlamak lazım. Ne bir bedava kutu açacağız ne de video izleyeceğiz. Hilesiz yapacağız. Evet. 500 kupa yapacağım ve 500 kupaya kadar bütün ödülleri açacağım. Eğer çok istenirse Brawl Stars'ın 2019 sürümünü oynayacağım. Yanlış duymadınız. Brawl Stars'ın 2019 sürümünü oynayacağım. Ama eğer çok istenirse, eğer hiç kimse istemezse yapmayız yani. Ama çok istenirse 2019 Brawl Stars oynarız ve size de indirmesini Shorts'ta anlatırım. Aa, kupa kaybetmeye başladık.
Ha, biraz zorlandık bak işte. 400 kupaya kadar geldik. Yeter Honor of Kings anladım. Honor of Kings işte Allah Allah. Günler ay sizin de karşınıza Honor of Kings çıkıyor mu sürekli? Neyse inşallah kutu açarken bir şey olmaz. Açıyorum. Bir tane oyun var çok güzel. Bundan da güzel ama yani o oyun bir tane kutu açıyorsun reklam. Bir şey yapıyorsun reklam. O yüzden oyun oynamıyorum. Bakalım ne çıkartacağız. Hadi bismillah deyip tıkladım. Abi koltuğu almadan aynen. Almayalım biz koltuğu. He, o zaman da geri mi başlıyor? 10. Tamam o zaman biz koltuğu alalım. Ama niye geri başlıyoruz ya? Allah Allah. Hı. Bulu da bak. Şöyle ya bulu da bak. Oğlum Jesse'ye yetmedi ya. Of neyse. Abi bizi niye 25 kupada başlatıyor bu neyse. Kademeye baktığımızda 6'ya kadar biriktirmişim. Görevleri yazmışlar ama görev diye görev yani yapamıyorsunuz. Yalnız oyun oynayarak, kupa kasarak ilerliyorsunuz. Oha 110'a kadar ve 70'ten o 70'den o tarafa omega kutu, mega kutu, üstte mega kutu, altta omega kutu. Oho oyun delirmiş. Neyse biz kutularımızı açalım. Hiçbir şey çıkamayacak zaten. Ne olur ki bir şey çıkartsak acaba. 4 yazdı. Güzel. Bakın parıldadı. Max mo? Max. Gizemli Max çıktı arkadaşlar. Neyse. Yine kutu açalım. 4. Oha bizim şansımız ne la böyle? Barley. Keşke ama daha iyi bir karakter çıksaydı. 60 elmasımız olmuş bu arada. Nereden kazandık? Buradan 10 elmas, kupa yolundan 50 elmas. Yo oyun zaten 20 elmas vermişti. 10 elmas oradan. Kupa yolundan da <coughs> 30 elmas. <coughs> 80 elmas yapıp ben mega kutu açmaya düşünüyorum açıkçası. Oha 7 tane karakterim var. Ben Max'le gireyim aga. Ben Max'le gireyim. Dükkanda bir şey var mı?
Oo, of, of, of. Skinler var ama çok da paramız yok. Hesabımız hala çok gelişmemiş durumda. Başlayalım kupa kasmaya. Büyük ihtimalle Max'i de maksimum 400 kupa yapabiliriz. Shelly'yi maksimum 400 kupaya kadar kaldırabildik. 500 yapmaya düşünüyordum fakat 400'e kaldırabildik. Ama bir seviyeye göre 400 kupa iyi yine de. Çok iyi bir seviyeye göre. İki seviyede 800'lere çıkar herhalde. Neyse. Devam ediyorum. İnşallah 15 dakikada baya bir güçleniriz bir hesapta. Baya karakter çıkartırız. Baya kupa kasarız. Çünkü 6. dakikadayız. Biraz da baya da bir kupa kasarız herhalde. 50.000 kupa olma hedefim var. Her gün bu serini atacağım. Yani bu serinin devam etmesi için sadece sizi like atmanız gerek. Yani like atıyorsunuz bir de izliyorsunuz yani. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz ama ben burada kupa kasıp falan filan yapıyorum. Sadece sizin göreviniz like atıp abone olmak yani bu kadar. Abi bakın yenilmeye başladık işte. 404 kupada bıraktık Max'i. Bütün karakterleri 400 kupa yapıp geliyorum. Arkadaşlar siz bir saniye beklediniz fakat ben 14.00'dan beri yapıyorum. 14.00'dı videomu kapatınca. Şimdi 14.07. Yani ben 7 dakikadır uğraşıyorum şu karakterler 4 kupa. Bu arada hiçbir şey almadım. İsterseniz göstereyim. Bakın. Video izleseydim bunlar olmazdı. Görüyorsunuz hiçbir video izlemedim. <coughs> Lan 40 kadem. Şimdi fark ediyorum. 40. kademeye gelmişim. Oha. 40 olacağım neredeyse ya. Mega kutuya yetişmemişim. Neyse o zaman ne yapıyoruz? Sen beğeniyorsun, abone oluyorsun. Ben de açıyorum. Evet. Başladık. İlk önce savaş kutularının var mı burada? Savaş kutusu yok. Tamam. O zaman büyük kutulardan ilk başlayalım. Mega kutuları sona saklayalım. Altını aldık. Büyük kutumuz var ve büyük kutumuzdan şey çıkardı. Bir şey çıkaramadık. 10 elmasımızı aldık. Tamam. Böyle giderse Brawl Pass'i de etkinleştiririz. Kaç elmas? Bakayım ya aktivite. 9 artı normalde 280 elmas. 9 artı 380 elmas. Ha, şimdi normalde 9 artı Brawl Pass'i alsam 9 kademe ilerlesem normalde 9 kademe 270 elmas. Normalde 650 elmas geliyor ama 650 elmas yerine 380 elmas verebilirim. Ben 380 elmaslıkı alacağım. Ama belki de bu videoda alamayacağım. Çünkü zaten 6 dakikamız kalmış videonun bitmesine.
Evet. Bütün ödülleri de açamayabilirim ama inşallah bütün ödülleri açarız. 2800 kupaya kadar biriktirdiğim, 2800 kupaya kadar biriktirdiğim bütün ödülleri açabiliriz. İnşallah kademedekiler de ve inşallah kupa yolundaki hepsilerini de açabiliriz. Görürsünüz kupa yolunda ne çıktığını derken 4 yazdı. Ne çıkıyor? Grey, gizemli Grey. Grey birinci. Bu arada şimdiden tahminlerinizi söyleyin. Bak kupa yoluyla birlikte kaç karakter çıkacak diye. Ben 5 karakter diyorum. Bir karakter çıktı bile. Ben 5 karakter diyorum. Mega kutuları sona saklayacağım dedim. O yüzden büyük kutulardan devam ki. Oo, iki defa altın, elmas. Şimdi büyük kutu açıyoruz. Hadi bir karakter ver. 10 elmas. 130 elmas mı oldu bu arada? Onu da söyleyeyim. 135. Eksi 1 mi yazdı az önce orada? Az önce orada eksi 1 mi yazdı? Hayır ya, kupa yolundakilerini yetiştiremeyeceğiz. Hepsini açamayacağız ama bazılarını açabileceğiz. Çünkü 10'da 4 dakika kaldı. Çok çekemem çünkü yaklaşım bitiyor, yeni bir karakter. Bu ikinci karakter. Kim bu? Rosa. Rosa çıkıyor. Rosa. Rosa. Evet. Bir tane de mega kutu açıyorum, altı. İki defa üst üste altı. Bu da üçüncü karakter. Bu kim? Gus. Gus mu? Evet, Gus. Aa, elinde balonu nerede bunun? Neyse. Geçtik kupa yoluna. Ay pardon. Açtım. Hiçbir şey çıkmadı. 3 tane karakter çıktı şu an. Bu karakter sayılmaz. Çünkü kutulardan çıkarmadık bunu. Kutulardan şu an 3 karakter çıktı. Benim tahminim 5'ti ama şu an 3 tane karakter çıkarttı kutulardan. İnşallah tahminim yere gitti. Yani boşuna gitmez. İnşallah tahminim doğru çıkar. 900 kupalara geldik. 950 kupalara geldik. Oy oy yetişeceğiz. Çünkü 1000 kupalara geldik artık. Burada Brock alıyoruz. Sonra yavaştan kutumuzu açıyoruz. Abi uf, elmas. Kutu. Kupa yolunda altın yerine elmas olsa güzel olur. Açtım 1800 kupadakini, 1900 kupadakini ve Dynamike'ımız geliyor mu? Geldi. Evet. Hayır be. İki tane karakter çıkması lazım. Hayır. Hayır. Hayır, galiba 3 yazanlar kazanacak. Hayır lütfen. Lütfen bir tane karakter. Hayır be. Hayır. Galiba 3 diyenler kazanacak. Hayır. Yes. Şükür. Dördüncü karakter Bibi. 4 yazanlar tahmin etti. Arkadaşlar 4 yazanlar kazandı. Ben 5 dedim. 5 çıkmadı. 4 tane çıktı. 4 diyenler kazandı.
Oho, kaç karakter çıkardık bugün? 13 ama kupa kastıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane karakter. 4'ü kutudan, 3'ü kupa yolundan. Videomuz bu kadar değil tabii ki de. Vaktimiz varken neden diyorum ki neden oynamıyoruz ki? Tabii ki de oynayalım. Mesela gizemlilerden Grey'i seçeceğim. Hadi bakayım. 15 dakikada bitecek video bu arada. Bari 15 dakikaya dedim biraz kupa kasak bari vakit geçsin bir. Yani çabuk bitirmeyelim videonu. Biraz uzun olsun. Ki siz de daha çok severek izlersiniz. Yani biraz daha uzun izleyin. Zaten 1 dakika 50 saniye kalmış. Yapar mıyız lan Grey'i 400 kupa bu videoda? Yapar mıyız? Hadi be Grey, bari seni 400 kupa yapak hadi. Hadi be, hadi hadi yaparız yaparız. Ha gayret Grey, ha gayret. Ha gayret hadi. 315 kupa, tamam tamam, devam devam. Devam devam, yapacağız. Yapacağız yapacağız, hadi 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 yapacağız. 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 Yaptık. <coughs> Bibini de yapar mıyız? Hadi çabuk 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 çabuk. İnşallah bibini de yetiştiririz. Çabuk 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 çabuk. Hadi çabuk çabuk hadi yetiştirelim. 15 dakikaya az kaldı hadi. Videonun bitmesine az kaldı. Bir dakika kaldı tam tamına. Hadi Bibi, seni de bir 400 kupa yapalım. Çabuk çabuk çabuk. Bibi hayır, 50 saniye kaldı Bibi. Düz hadi Bibi. Hadi Bibi, yaparsın bu videoda 400 kupa Bibi yapak, herkes görsün. Hadi be, 40 saniye kaldı hadi. Hadi be, bu videoda yapak Bibi'ni 400 kupa. Herkes görsün ki yetiştir bir dakikaya Bibi'ni 400 kupa yapabiliyoruz. Hadi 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 hadi. Hadi. Yes. Şimdi kupa kasa. Aynen. Evet, bunları çabucak açak, çabucak çabucak. Çabuk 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 çabuk. Biraz daha uzun sürsün. 10 saniye falan filan uzun sürecek. Çabuk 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 çabuk. Hadi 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 çabuk çabuk çabuk. Videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.